Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bir şeyler yapmalıyız. İslam için, ümmet için, insanlık için bir şeyler yapmalıyız. Yapabileceğimiz en iyi şeyi yapmamız gerekir hem de. Çünkü yapabileceğimiz şey bizim için hem en kolay hem de en faydalı şey olacaktır. Bir şeyler yapmalıyız. Ama oturup seyirci kalmamalı. Mutlaka elimizden gelen bir şey yapmalıyız. İslam için, ümmet için, insanlık için, Allah rızası için. Ne yapabiliriz? Ben kendim için düşünüyorum. Ne yapabilirim? Eğitimciyim. Birisi gelir, beni İslami ilimlerde okut derse okutabilirim. Ama ciddi öğrenci. Öyle vakit harcamak için değil, üç gün gelip beş gün gelmemek değil. Ciddi bir öğrenmek için gelen başımızın tacıdır. Ona bildiklerimizi Türkçe veya Arapça öğretebilirim. Cumaları vaaz ederim, ediyorum. Derneklerde, vakıflarda davet ederse gidiyor, İslam'ı anlatmaya çalışıyorum. Onun ötesinde bazı sohbetler düzenliyorum. Belki yazıyorum, bir internet sitemiz var. Başka ne yapabilirim? İşte bu sohbetler. YouTube iyi bir imkan. Kullanmaya çalışıyoruz. Eskiden hani şişenin içine mektup yazar, denize atarlarmış, kimin eline ulaşırsa diyerek, biz de böyle sohbetleri yapıyor, internet denizine atıyoruz. Allah rızası için. Maddi bir karşılık beklemiyoruz. Reklamları kapattık çünkü müstehcen kadın resimleri koyuyorlar. Denemiştik, vazgeçtik. Oradan bir maddi gelirimiz yok. İnsanlar bizi sevsin, saysın, şöhret olun diye bir kaygımız yok. Evden dışarı çıkmıyorum zaten cuma namazlarının dışında. Bir de ahbap ziyareti, akraba ziyareti, dost ziyareti. Hayatta bir bağımız yok. Her an Ezrail'i bekleyen bir sinne geldik. Ömrümüzün son demiyiz.
Estağfurullahul azim. Ben kendimi anlatmak için bunları söylemiş gibi oldum şimdi. Değerli kardeşlerim, samimiyetle söylüyorum, maksadım o değil. Yani bir örnek veriyorum kendimde. Ne yapabiliriz? Ben bunu yapabilirim diyorum. Siz ne yapabilirsiniz? Herkesin mesleği farklı, eğitimi farklı, tecrübesi farklı. Bir şeyler yapabilir. Zengin de bir şey yapabilir, fakir de bir şey yapabilir, esnaf da bir şey yapabilir, tüccar da bir şey yapabilir, işçi de memur da bir şey yapabilir, ziraatçı da bir şey yapabilir. Yani herkes oturup ben ne yapabilirim diye düşünmesi lazım. Ama değerli kardeşlerim, bir imtihan için geldiğimiz bu dünyada işte geldik gidiyoruz yani. Bir şeyler yapmak lazım. İslam için, ümmet için, insanlık için Allah rızasını kazanmak adına. İslam'a davet etmeliyiz. Allah'a davet etmeliyiz. Bilfiil, halimizde onu öğrenip yaşayarak ve lisanımızda, gerekirse dille, gerekirse sözle, gerekirse yazıyla, kalemle, gerekirse böyle medyada programla, ama bir şeyler yapmak lazım. Evet, her şeyi temizleyen suyun bile durgun olduğu, akmadığı zaman kokuştuğunu görüyoruz. Bize ibret bu. Hareketsizlik bereketsizliktir. Hareketin bereket olduğu gibi. Ama hareket ilkelerimize uygun olursa berekettir. Allah'ın rızasına uygun olursa, Kur'an ve sünnetten çıkardığımız aziz şeriatımıza uygun olursa berekettir, hizmettir, sevaptır ve ahiretimiz adına bir kurtuluştur, bir mutluluktur, bir kazançtır elhamdülillah. Öyleyse değerli kardeşlerim, herkesin kendi nefsinde söyleyeceği veya alacağı bir kaideyle ifade edersek, dinimizi önce kendimiz öğrenmeliyiz. Bunun asgarisi kendimize yetecek kadar olanıdır. Sonra bu öğrendiklerimizi ihlasla, samimiyetle Allah rızası için yaşamalıyız. Kibar kibar uygulamalıyız. Çünkü lafla peynir gemisi yürümüyor malum. Fakat bu yetiyor mu? Yetmiyor. Çünkü illellezine amenu ve amilus salihattan sonra ve tevasav bil hak ve tevasav bis sabır var. Hakkı tavsiye var. Karşılıklı sabrı tavsiye var. Bu ne ifade ediyor?
Bu güzellikleri başkalarına da anlatmak, başkalarına da yaymak, hatta bütün bir dünyaya yaymak, kendimizden, ailemizden başlayarak. Bu da bir borcumuzdur. Müslüman olmamız bunu gerektirir. Ve tavasav bil hak, hakkı tavsiyeleşmek karşılık. Çok zor. İnsanlar eleştiriden hoşlanmıyor, eleştiriyi anlamıyor. Eleştiri iyi ve güzel taraflarını ifade etmek, aynı zamanda yanlış olanları da göstermek ama bunu yaparken tatlı bir dil, güzel bir üslup, teşvik edici bir üslup, bağırarak, çağırarak, kırarak değil ya da karşısındakine gururla, kibirle, aşağılayarak onu yaklaşmak değil. Usulünce yani. Bunu yapmak zor. Çünkü insanlar nasihat edeni sevmez, kusurunu söyleyeni sevmez, eleştireni sevmez. Doğru söyleyeni dokuz köyden kovar demişler. Sabredeceksin. Allah'ın arzı geniş. <laughs> Dünyada bir onuncu köy bulabilirsin. Veya oturursun evinden, yapabileceğini yaparsın. Çok önemli bir soru. Peygamberimiz bir hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki, işte şunu yapmak sadaka, bunu yapmak sadaka, bunu yapmak sadaka. En sonunda diyor ki, bunları hiç yapamıyorsan evinde otur, kimseye şerrin bulaşmasın, kimseye zarar ziyan verme, bu da bir sadakadır diyor. Yani değerli kardeşlerim, neyi yapabiliyorsak, hatta en iyi neyi yapabiliyorsak, işin orasından tutarak bir şeyler yapmak lazım Allah rızası için. Ömür bitmeden, sınav devam ederken. Yarın Azrail Aleyhisselam karşına dikilir de selamun aleyküm ben geldim derse, ona hoş geldin iki gözüm, yollarını gözlüyordum, buyur hazırım diyebilmek. Evet, dünya şirin, dünya tatlı ama bir yerde dünyadan da usanıyor insan. Ve gözümüzü diktiğimiz ahiretin nimetleriyle dünyayı karşılaştırıyoruz. Oradaki köşkler, buradaki köşkler, oradaki bağlar, bahçeler, ırmaklar, şaraplar, nehirler, ballar, süzler vesaire. Buradaki bağlar, bahçeler. Oradaki huriler, buradaki hurimiz.
Orada yaşayan dostlar, burada kalan dostlar. Orada bizi bekleyenler, burada bize sabredenler. <laughs> Bir karşılaştırma yaptığımız zaman, zaman zaman asli vatanımızı özlediğimizi hissediyoruz derinde. Ölümden korkmayalım. Dünyadan ayrılmaktan da korkmayalım. Bilelim ki gittiğimiz yer bu dünyadan çok daha renkli, çok daha neşeli, çok daha zevkli, çok daha efendim bizi mutlu edecek, müreffeh yaşatacak, hoş yaşatacak bir yer. Çünkü elhamdülillah La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyoruz ve bir şeyler yapmak lazım insanlık için diyoruz. Kalbimizdeki bu niyet biliyor musunuz? Bir şey yapamasak bile bize yapmış gibi sevap kazandırır. Niyet muhteşem bir şey. Kalbin bir ibadetidir niyet. Cidden iyi olmaya niyet ederse yapamadıklarından da sevap alır. Allah yolunda cihad etmeye niyet eden, azmeden böyle bir fırsatı bulamasa bile etmiş gibi sevap alır ve yatağından ölse şehit olur. Ölümden korkmayalım. Onu anlatmaya çalıştım ama bu ömür bitmeden de bir şeyler yapalım. Değerli kardeşlerim, ben bu yaşa geldim. Efendim, her şeyi tattık elhamdülillah, tadabileceğimiz. Tadamayacağımız şeyler de var. Onları da zaten elimiz ulaşmaz, gözümüz yok. <laughs> Kedi uzanamadığı ciğere pis dermiş, kokmuş dermiş. Efendim, üzümü de koruk dermiş insanlar, bakar dolaşamazlarsa. Böyle bir kısım şeylere ulaşamadık, gözümüz yok ama gözümüz olduğu noktalarda gözümüz doydu elhamdülillah. Evimiz var, arabamız var, eşimiz var, çocuklarımız var. Efendim bir yıllık en azından daha fazladır da en azından bir yıllık yiyecek, yiyeceğimiz veya alacak paramız var. Aç değiliz, çıplak değiliz. Dünyada neyimiz noksan? Allah olmayan kullarına da bol bol versin. Ve dünyanın ömrü varsa, üçüncü bir dünya savaşı veya bir nükleer bombalar filan patlamayacaksa, iyi kötü bu böyle gider. Değerli kardeşlerim, esas ahiret için bir şeyler yapmak lazım. Biz bu dünyanın imarına, mamuriyetine, ki o İslam'da mümkün.
Allah için bir şeyler yaparsak, İslam'ı yaymak için, ümmetin birlik ve beraberliği için, topyekun insanlığın kurtuluşu için bir şeyler yaparsak, en azından yapmaya niyet edersek, gözümüzde ahiret daha da büyüktür. Oraya yatırımımız olur inşallah. Çalışanların ilerideki emeklilik için sigortaya para yatırması, prim yatırması gibi bir şeydir bu yani. Allah muvaffak eylesin. Bizi dertsiz, davasız kılmasın. Hizmet aşkımızı artırsın. İhlas ve samimiyet ihsan eylesin. Bütün bunlar Allah için olmazsa yorgunluktan başka bir şey değildir. Bunu da unutmamak lazım. Bir şeyler yapan ve başaran insanlar kalplerine baksınlar. Eğer bunu Allah için yapmamışlarsa hiçbir değer ifade etmez. O yüzden kalp tanrısı bizden kalbi selim istiyor. Rabbim muvaffak eylesin. Hoşça kalın ve selam.